Herkese merhaba. Umarım herkes çok iyidir. Şimdi çiçek çantanın motif başlangıcını yakın çekimle başlayacağız. İlk önce 6 tane zincir çekiyoruz. 1, sıkılaştırdık. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sonra başladığımız yerde sıkılaştırdığımız yerin bir öncekini bir sonrakine hemen kaydırma yöntemiyle ip aşağıya alacak şekilde kaydırma yöntemiyle bağlıyoruz. Ardından 1, 2, 3. zincir, 3 tane zincir çekiyoruz. Düzeltiyoruz. Tığın başına 2 tane sararak hemen dibine batıyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Yani 1, 2 seferde çıkıyoruz. Tekrar tığın başına 2 kere alıyoruz. Hemen halkaya batıyoruz. 1, 2 seferde çıkıyoruz. Ardından tek seferde üçünü toplayarak birinci yaprağı yapmış oluyoruz. Şimdi yaprağı birleştirmek için 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Tığın başını almadan hemen yanına, hemen halkaya ip alarak sık iğne yapıyoruz. Birinci yaprak tamamlanmış oldu. 1, 2, 3 tane zincir çekiyoruz. İkinci yaprağa geçtik. Tığın başına 2 kere sarıyoruz. Halkaya batıyoruz. Yine ikili trabzan yapıyoruz. Tığın başına aldık 2 kere ve tek seferde çıkıyoruz. İkinci yaprağı da yapmış olduk. Ardından 3 zincir çekerek ikinci yaprağı tamamlamış olacağız. Halkaya battık ve sık iğne yaptık. Bu şekilde iki yaprağı yapmış olduk. Üçüncüye geçtik. 3 zincir çektik. Tığın başına 2 kere aldık. İkili trabzanımızı yapıyoruz. Bir kez daha tığın başına aldık 2 kere. Üçüncü ikili trabzanımızı yapmış olacağız. Tek seferde çıktık. Üçüncü yaprağımızı da tamamlıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Halkaya batarak üçüncü yaprağı, dördüncü yaprağı da düzeltiyorum. Üçüncü yaprağı da yapmış olacağız. Şimdi bu halkanın içerisine 6 tane yaprak yerleştireceğiz. Onun için yapmış olduğumuz örgüyü sıkılaştırıyoruz bu şekilde elimizle.
Bu şekilde boşluk arasını açıyoruz. 3 tane yaprak yaptık. Şimdi dördüncüye geçiyoruz. 3 zincir çekmiştik bitişten sonra, yaprak bitişinden sonra tığın başına 2 kere alıyoruz. Halkaya doluyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Tekrar 2 kere doluyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Yani bir yaprakta 3 tane ikili trabzan olmuş oluyor. Tek seferde çıktıktan sonra yine 3 tane zincir çekiyoruz ve halkaya batarak sık iğne ile birleştiriyoruz. 4 tane yaprağımız olmuş oldu. 5.ye geçtik. 3 tane zincir çektik. Görünüşün düzgün olması için tekrar elimle kaydırarak yaprakları birbirine yaklaştırıyorum. 5. yapraktayız. 3 tane zincir çekmiştik. Tığın başına 2 kere dolduk. Halkaya battık. İkili trabzan yapıyoruz. Bir kez daha tığın başına doladık ve 3. ikili trabzanımızı yaptık. Tek seferde çıkıyoruz. Şimdi bu aşamada tekrar bir düzenleme yapıyorum. 6. yaprağı daha rahat işleyebilmek için. Şimdi ikinci çiçeğe geçeceğiz. 5. yaprağın sonunda 10 tane zincir çekiyorum. Sayamadım şu an. Evet, 10 tane oldu. Ve başlangıç zincirimizden itibaren dördüncüye batıyoruz. Bu şekilde halkamızı oluşturacağız. Battıktan sonra kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. Diğer çiçeğe birleştirmek için 3 tane zincir çekiyorum. Bu şekilde ve başlangıç ilk zincire yine kaydırma yöntemiyle bağladım. Ardından ipi çiçeğin altından geçiriyorum. Yönümüzü değiştirmek için birleştirdim. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Yapmış olduğumuz halkanın içerisine şu şekilde batıyorum ve sık iğne ile birleştiriyorum. Bu birinci yaprak olmuş oldu. Halkada parmaklarımın ucunda 1, 2, 3 tane zincir çektim. Şimdi ikinci yaprağa geçtik. Yine ikili trabzanla çıkıyorum. Tekrar batıyorum. Üçüncü ikili trabzandayız. Bu şekilde ikinci yaprağı da yapmış oldum.
Şimdi diğer çiçekle birleştireceğim. Elimle düzeltiyorum. Size de tavsiye ederim. Bu şekilde dördüncü yaprakla ikinci çiçekteki ikinci yaprağı bu şekilde kaydırma yöntemiyle birleştiriyorum. 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3. Ardından halkaya dolayarak ikinci yaprağı da birleştirmiş oluyorum. Evet. Bu şekilde bir görüntümüz olacak. Üçüncü yaprağa geçtik. 3 zincir çektim. Tığın başına aldım. Halkaya dolayarak 2 trabzan, ikili trabzan yaptım. Bir tane daha yapacağız. 3 tane ikili trabzanımız oldu ve tek seferde çıktım. Şimdi bu yaprağı da birleştireceğim. 3 tane zincir çektim. Halkaya doladım ve sık iğne yaparak birleştirdim. 3 tane yaprağımız oldu. Dördüncüye geçiyorum. 3 zincir. Tığın başına 2 kere aldım. Halkaya doladım. 2 seferde çıkıyorum. Bir diğeri yine 3 tane ikili trabzanım oldu ve tek seferde çıktım. Bu yaprağı da birleştiriyorum halkaya. 3 zincir çektim ve sık iğne ile birleştirdim. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Bir sonraki yani 5. yaprağa geldim. 3 zincir çektim. Tığın başına 2 kere doluyorum ve ikinci ikili trabzanımı yapıyorum. Tekrar tığın başına doladım. İkili trabzan yaptım. Tek seferde çıktım. Bu şekilde ikinci çiçeği de yapmış olduk. Beşinci yapraktan sonra bir sonraki yani şu anda üçüncü çiçeğe geçmiş olacağız. Bunun için de yine 10 tane ilk başta yaptığımız gibi 10 tane zincir çekiyorum. 6, 7, 8, 9, 10 olması lazım. 10 oldu. Evet. Şimdi başladığımız yerden 4 tane zincir saydım. Dördüncüye sabitledim. Tekrar 3 tane zincir çektim. Ve bir önceki çiçeğin 5. yaprağına sabitledim. Tekrar çiçek motifini üstten ipin üstünden geçirdim. Birleştirdim. 3 zincir çekiyorum. Bu şekilde ayarlıyorum hem halkayı hem yaprağı. Tekrar halkaya dolayıp İlk yaprağımı oluşturdum. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. 3 zincir çekiyorum. Tığın başına. Evet, tığın başına alıp ikili trabzan yapıyorum. Bir tane daha. 3 tane ikili trabzan oldu yaprak için. Tek seferde çıktım. Birleştirmek için yine tekrar bir önceki çiçeğin dördüncü yaprağına kaydırma yaparak birleştireceğim. Bu şekilde 3 zincir çektim. Halkaya batarak yaprağı tam olarak oluşturdum. 1, 2, 3. Diğer yaprağa geçtim. Yine aynı şekilde 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tığımda 3 tane ilmek var. Tek seferde çıkıyorum. Yaprağı halkaya sabitlemek için 3 zincir çektim. Sık iğne yaparak birleştirdim. Bir sonraki yaprağa geçmek için yine 3 tane sık iğne, 3 tane zincir çektim. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde dördüncü yaprağımı da tamamlamış oldum. Yine 3 tane zincir çekerek halkaya sabitleyeceğim. Tabanda her aşamada 5 tane çiçek olacak. 6.yı dönerken yapacağız. Yapmak istediğiniz çanta boyutu orta boydaysa 5 çiçek veya biraz büyük isterseniz 6 çiçekten oluşturabilirsiniz tabanı. Evet, şu an 3. çiçekteyiz ve 5. yaprağını da yaptım. Bir sonraki yaprağa, çiçeğe geçiyorum. Yine 10 tane zincirle devam ediyorum. Dilerseniz videoyu durdurabilir, geri alarak tekrar bakıp yapabilirsiniz arkadaşlar. Hatırlatmak isterim. Ben çile kağıt ip kullanıyorum ve tığ numaram da 3. Örgünüzün sıklığı, bolluğu boyutuna etki edecektir. Sık bir örgü yapıyorsanız çiçek sayısını 5'ten 6'ya, 6'dan 7'ye yükseltebilirsiniz. İpiniz biraz kalınsa yine dediğim gibi çiçek sayısını bir tane azaltabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Yorumlarınızı, görüşlerinizi her zaman yazabilirsiniz. Görüşmek üzere tekrar.